Semih Vural Onursal Başkanımızla ilgili çok güzel bir etkinlik yaptık. Biliyorsunuz Kongre Merkezi'nde salon doluydu ve onu sevenler, Mersin'e katkısını görenler, bilenler salonu doldurdular. Gerçekten Ziya abiye de teşekkür ediyoruz. 10 yıllık Ziya Aykın'ın, geçmiş dönem başkanımızın önemli katkıları oldu. Dolayısıyla bu Mersin'de tarihe not düşmek adına büyüklerimizle ilgili çıkan kitapların Mersin'de ileriki süreçte genç arkadaşlarımıza, tarihle ilgilenen insanlara çok katkısı olacak. Zira 21 kitap yazdı. Bugüne dönecek olursak, bugün gerçekten iki etkinliği bir arada yaşıyoruz. Biliyorsunuz bizim etkinliklerimiz haftalar öncesinden organize edilir. Güldem Kervan yönetim kurulu üyemiz ve Karacaoğlan Halk Eğitim Merkezi'nin resim öğretmeni. Şöyle bir ayrıcalık yaptık. Bizim yönetim kurulu üyemiz ama geçtiğimiz aylarda bizden bir yer tahsisinde talebinde bulundu. Biz de bu alt katı belli bir bölümünü, kütüphanemizin dışında belli bir bölümünü resim atölyesi yaptık Karacaoğlan. Dolayısıyla uzun süredir bir hazırlık aşamasındalardı. Bugün onların resim sergisi var. Yine bugün Dıraşan Hanım'ın ikinci kitabı çıktı. O da üyemiz Dıraşan Bulut. Tesadüf onun da ben de bahçede yapmak istiyorum. Elbette dedik. Artık bahar zamanı geldi Umut Bey. Dolayısıyla onun da ikinci kitabı şu anda okurlarla buluştu ve kitap imza söyleşisini bir arada interaktif bir şekilde yapıyor. Ben sizlere, siz hiç bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Ama önümüzdeki yıllarda, aylarda yılların getirmiş olduğu birikimleri yine üyelerimizle paylaşacağız. Yine gelenekselleşmiş etkinliklerimiz bu anlamda siz zaten yakından takip ediyorsunuz. Biliyorsunuz Bülent Akbaş gibi abimiz, Lina Nasip gibi ablalarımızı en son biliyorsunuz Mehmet Ali Meriç'i andık. Ölüm yıl dönümüydü. Dolayısıyla biz ahde vefaya çok önem veriyoruz. Önümüzdeki günlerde hem ilçelerimizdeki temsilcilerimizin katkılarıyla güzel organizasyonlar yapacağız. Gezileri bu anlamda eklemek istiyorum. Ve hem de 29 Mayıs'ta 35. yılımız Umut Bey, balo yapacağız. Şimdi ilk defa sizin aracılığınızla bunu iletmiş oluyoruz. Tüm üyelerimizi, kulüp dostlarımızı ve kulübe gönül vermiş, emek vermiş sponsorlarımızı şimdiden Divan Otel'de yapacağımız 35. yıl balosuna davet ediyoruz. Ondan sonra gelenekselleşmiş etkinliklerimiz, mizah günleri, arkeoloji günleri, mitoloji günleri gibi bu yılı en iyi şekilde resim sergileriyle, imza günleriyle tamamlayacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz.